Buraya mı?
He, o tahtaya bir tur attır abi. Heh. Tamam.
Şu zinciri kurtarmak lazım artık.
Kurtar abi. Dur ben kurtarayım onu.
Dur abi.
Açayım zincirini abi onu.
Bu ipi çekeriz burada, zincirle daha rahat olur biliyor musun? Ben bunu Bahadır'ına şey atarken Bahadır zıplattı. Sıkayım mı biraz daha?
Sık sık. Tamam abi.
Kalsiyum istiyor bu tarafta. Dur ben alayım buradan, gel.
Yok, ben bu tarafa geçseydim iyi olurdu.
He tamam.
Oy.
Oy ihtiyarlık oy.
Vallahi yordun bizi inek.
Vallahi ilmini buldum ben de.
Tamamdır abi. Artık tek başına verebilirsin.
Yok sorun yok. Bitti o ilmi.
Tamam mı?
Tamam kardeş. Yarın da bir tane daha mı vereceğiz?
Yarın 3-4 gün verelim bir bakalım ne olacak.
He 3-4 gün. 3-4 tane alacağız o zaman. Geleceğiz.
Sen de şimdi hiç ilaçların nerede senin?